Kahvaltımızı yaptık. İşlerimi biraz hallettim. Yatak odasının yorganını falan makinede yıkadım. Yatak örtüsü yıkanıyor şimdi. Onu da asacağım. Ondan sonra nevresim değiştireceğim. Daha değiştirmedim. Yatak odasını bir süpürüp sileceğim. Şimdi yemeğe yapa durayım dedim.
Biraz da maç yapacağım. Biraz da maç.
Annem ama çok sesin geliyor. Beni anlamıyorlar. Anlamasınlar mı? Şimdi dedim biber doldurayım.
No.
Bir de ayran çorbası diyoruz biz.
No. One.
Yayla çorbası.
No. One.
Ondan yapacağım.
No. One. No. One.
Ben biberleri böyle açabiliyorum. Diğer türlü açamıyorum. Hepsini yapacağım. Bizim evde yenir, eşim de sever biber dolmasını. Kapaklarını da atmıyorum ki hepsine domates koymuyorum. Çünkü domatesini yemiyoruz aslında ikimiz de. Yine de tat versin diye koyuyorum üzerine ben. Daha renkli çamaşırım demirde kurudu. O katlanacak. Efendim annem. Gelemem. Şu biberlerime de delik açıp yıkayayım. Hatta önce şöyle yapayım. Dur anne. Normalde ben biber dolmasını aslında çiğden yapmıyorum. Biraz böyle kavurur gibi yapıp yapıyorum. Ama arada da çiğden yapıyorum çünkü daha kolay oluyor. Bugün de yine çiğden dolduracağım bakalım. İnşallah istediğim gibi olur. Diri olunca sevmiyoruz. Biraz daha böyle yumuşak olmasını istiyoruz. Ah bir de dik dursa.
Her gün evin işini yapıyorum. Her gün tertemiz yapıyorum ama sabah kalkıyorum aynı. Yoruldum artık. Böyle şey yani, bir gün hiçbir iş yapmadan, yemek daha hiçbir iş yapmadan oturmayı, uzanmayı, yatmayı ama olmuyor. Çocuk olunca hiç olmuyor. Ömrümüz oyuncak toplamakla geçiyor maalesef. Bir de benim oğlum akıllı aslında. Hani biraz hareketli, pek oturmayı bilmez ama en büyük sıkıntısı benim için bir şeyler yerken her yere sürüyor. Mutfakta yedirmeye çalışıyorum. İlla ki gidiyor içeriye, kabul etmiyor.
Çilek ver. Çilek ver anne.
Annem çilek yok ki.
Yapma.
Çilek yok. Kalmadı çilek. Yedin hepsini, bitirdin. Bir çilek yer, her yer çilek.
Çilek
Oturup yemez. Şunları da yıkıyorum ki kimin ağzına kapatacağım bunları geri.
Burası çilek mi? Burası
Sema'nın dediği gibi de yemeği yaparken çekmeyeceğim <laughs> tabii. Temizlik yaparken çekeceğim.
Burası evimden. Şimdi benim evim.
Gerçi ben tarif vermek için zaten çekmiyorum yemeği yaparken. Daha önce de söyledim, yemekte kendime güvenmiyorum. Bir yaptığım iyi oluyor, bir yaptığım iyi olmuyor.
Göremiyorum. Şimdi göremiyorum. Ben bu göremiyorum. Yaptım gibi göremem.
Ben şimdi iç harcını hazırlayayım. Biberlerimi doldurayım. Ondan sonra da o pişerken yayla çorbası yapayım. Biberlerimi hazırladım. Şimdi ocağın altını yakayım. Kapağını da kapatayım. Önce yüksek ateşte kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısarım. Şimdi çorbamı yapmaya geçeyim.
Geçti.
Yemeklerim hazır sayılır. O arada ne yaptım? Benim evimde maydanoz, dereotu pek gitmiyor ama lazım olan şeyler. Alışveriş yaparken almıştım. Bunları doğradım. Böyle kapatabilirsem. Kilitli poşete de koydum. Buzluğa atacağım. Böyle acil lazım olduğunda buzluktan çıkarıp istediğim kadar kullanacağım. Şu havasını da alayım da. Burada maydanozum var. Burada da dereotu. Normalde küçük çıt çıtlı kuru yemiş poşetler oluyor. Onlara da koyuyordum ama böyle daha iyi olur. En azından istediğim kadar alırım.
Bunları bu şekilde buzluğa atacağım. Sık sık da öyle markete gidemiyorum. Eşim alır gelirse onu bekliyorum. Yani gün içinde çok dışarı çıkmıyorum ben. Çok nadir Rüzgar'ı parka götürüyorum. Şimdi zaten virüs olduğu için parka da gitmiyoruz fazla. Bu burada kaynadı. Pirinçlerini attım. Pirinçle yaptım bu sefer. Normalde yarmalı, nohutlu fasulyeli severim ben aslında da. Islanmış veya haşlanmış yoktu. Pirinçli yaptım. Bu biraz daha beklesin. Nanesini yakacağım. Burada da biber dolmam hazır. Bunun nanesini yaktıktan sonra şeye gideceğiz. Kargoya. Halam aradı. Onlar köye gitmişlerdi. Halamın kargosu gelmiş. Komşusu alacakmış ama kaçırmış galiba. Mesaj gelmiş halama da. Halam da bizi aradı gidin alın diye. Çünkü tereyağı varmış. Bozulacak şey. O yüzden şunun nanesini yakayım. Ondan sonra kargoya gideceğiz eşimle beraber. Gelince yemeğimizi yeriz yani. Yemek yapacağım diye daha işi yapmadım. Çamaşır falan serdim. Yani yatak örtüsünü serdim. Nevresimi artık yemekten sonra değiştiririm. Zaten akşam rahat rahat işimi yaparım. Şimdi ben kapatayım. Bunun nanesini dökeyim. Şimdi en sevdiğim kısma geçtik. Nanesini yaktım. Şimdi cosur cosur ses geliyor ya. En sevdiğim ses. Hatta şöyle. Tamamdır. Birkaç dakikada böyle pişsin, altını kapatalım. Çıkalım biz. Yemeklerim güzel oldu. Yanına da bir şey yapmam. Yoğurt çıkarırım. Eşim biberi yoğurt da yer. Kavun doğrarım ya da üzüm çıkarırım. Neyse biz şimdi gidelim. Geldikten sonra görüşürüz tekrar dediğim gibi. <laughs> Biz yemeğimizi yedik. Mutfağımı falan topladım. Bulaşıkları makineye dizdim. Bulaşık makinesini <laughs> çalıştıracağım birazdan. Çayımın da altı kaynadı. Hemen bir çay demleyeyim. Ah, bir de videoda bunu açabilsem. Hı. Şimdi Aa, bak yine unuttum. Önce diyorum ki suyu koyayım, sonra üstüne çayı koyayım diyorum ama her seferinde unutuyorum. Çünkü eskiden böyle alıştığımız için. Şuna bir de su doldurayım. Yatak odasını daha halledemedim. Çünkü eşim orada uyuyakaldı. O yüzden nevresim işi falan büyük ihtimal yarına kaldı. Yatak odasını yarın detaylı bir şekilde temizleyeceğim. Çayımın da altını kısayım. Birazdan filmim başlayacak. Geçen hafta izleyemedim ama internetten biraz baktım. Neyse bunun ağzını kapatırım. İçini de doldurayım. Çay bitmek üzere. Bir de netlersen. Heh. Şimdi şu domestos'u da açayım. Ah bir de. Beceremedik. Hı. Lavabonun içi. Gerçi videoda o kadar belli olmuyor ama şuralar hep sarı. Bir gün domestoslama her yer sararıyor. Bol bol döktüm. Şimdi bak sarardı. Şimdi belli oluyor mu? Belli oluyor. Çünkü rengi açılıyor. Şöyle fırçayla iyice fırçalayayım. Bu bayağı beklesin. Biz çayımızı falan içelim. En son işim bittikten sonra, yani filmim falan şey olduktan sonra bulaşık makinesini yerleştirmeye geldiğimde durularım. Tabi her yere süreceğim şimdi. O yüzden çok döktüm. Ya aslında netlemiyor ki. Netlese. Beyaz tezgahlara çok da domestos sürülmemesi gerekiyor diye biliyorum. Çünkü ne kadar domestoslarsan o kadar alışıyor. O yüzden domestos'u çok fazla kullanmıyorum ama şuraya muhakkak günlük bazen 2 kere sürmek zorundayım çünkü sararıyor. Şu kısımlara da o işte bingo nefes aldıran oksijen, o soldurmayan domestos'u kullanıyorum buraya. Ya da cifliyorum. Cif çok iyi oluyor. Niye fırçayla sürüyorsam elimle sürsem daha iyi aslında da işte video çektiğimiz için şimdi netledi. 2 saattir boşuna çekiyorum.
A101'de çok güzel çiçekler vardı. Tabii ben artık şansımı doldurdum. Alamam ama size video çektim. Dur yüzümü çevireyim. Burayı da devam ederim birazdan. Çayımı da demlediğime, lavabomu da domestosladığıma göre geldim oturdum. Zaten birazdan da Doğduğun Ev Kaderindir başlayacak. Onu izliyorum. Geçen bölümünü izleyemedim ama bugün internetten biraz baktım. Severek izliyorum. Hatta onlar ağlıyor, ben ağlıyorum. En ufak bir şey, duygusal bir şey olsun ben ağlıyorum hemen. Onu çok severim de Hercai'yi. Yeni filmler var. Kırmızı Oda. Dün de bir film vardı. İsmini bilmiyorum da zaman bulup hiç izleyemedim. Aslında güzeldi çünkü herkes çok izliyor. Merak ettim. Zaman bulursam onu da izleyeceğim. Neyse işte çorbayı falan yaptıktan sonra kargo almaya gideceğiz demiştim ya. Kargo almaya gittik. Sonra da dönüşte ekmek falan eşime alma demiştim. Kargo almaya zaten gideceğiz diye. Ondan sonra A101'e uğradım. Aktüel ürünlere falan baktım. Yeni hiçbir şey yoktu. Geçerken şey gördüm, çiçekler. Yeni çiçekler gelmiş. Taş saksıda kurumuş skulent. Çok güzeldi. Ben ilk defa, yani sukulentin ben öyle çiçek açtığını da bilmiyordum. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti ama almadım. Çünkü bu ay yeter bu kadar aldım. 13.95'ti galiba fiyatı. Kesinlikle yani hepiniz beğenirsiniz diye düşünüyorum. Eğer görmeyenler varsa benim gibi. Çünkü ben kataloğa bakarım. Katalogda da görmedim. O yüzden sizler için bir video çektim. O anı biraz sonra yani benim konuşmamın ardından paylaşırım. Öyle söylediğim gibi işte ben şu lavabonun içine iyice bir sürterek domestoslayayım. O arada çayın olmasını bekleyeyim. Sonra çayımı alıp televizyon izleyeceğim.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, go on pizza. They just
Filmimi izledim, çayımı içtim, mutfağımı topladım. Yorumlarda şey geliyor, alışveriş videomdan sonra kullandığım deterjanları soranlar oluyor. Orada da söylemiştim ama yine de soruyorlar. Buradan tekrardan göstereyim istedim. Özellikle bununla yumuşatıcıyı soruyorlar. Bunu yeni aldım, ilk defa kullanıyorum ben de. İlk yıkadığımda Domestos döktüm diye çok köpürdüğünü zannettim ama ikinci yıkamada da çok köpürdü. Ama 3'te 4'te pek anlayamadım aslında. İyi mi köpürüyor, az mı köpürüyor bilemedim. Ya o zaman çamaşır azdı. O yüzden çok köpürüyordu. Hala deniyorum yani bunu. Bu da Bingomatic leke tanıma sensitif parfümlü diyor. Ben bunu renkler için aldım aslında. Ama beyazlıları da kullanabilirim. Ay konuşamıyorum. Saat de geç oldu. Bir şey oldu bana. Onun dışında ben yani 4 yıllık evliyim. 4 yıldan beri genelde Bingo kullanırım. Ama ara ara değiştiriyorum. Çünkü artık hani burnum bu kokuya alıştıkça bu kokuyu almıyorum. O yüzden sık sık değiştiriyorum. Mesela bir ay bunu alıyorsam bir ay başka bir şey alıyorum. Bir de neden büyük alıyorsunuz derseniz. Çünkü ben biraz bol kepçeyim <laughs> galiba. Konsantre aldığımda bana yetmiyor. Normalde orada bir 60 kapak diyor belki ama ben asla 60 yıkama falan yapamıyorum. O yüzden genelde böyle büyük deterjanlar alıyorum. Ama Bingo Soft'un dışında, ha bir de Bingo Soft'un beyaz olanını daha çok seviyorum ben. Benim kayınvalidem de bunu kullanır genelde. Bingo almazsam veya Bingo'yu bulamazsam Vernel'in bunu kullanıyorum. Bunun kokusunu da çok seviyorum. Bir de bunun daha farklı bir pembe tonu var. Onu daha çok seviyorum aslında ama onu her yerde bulamıyorum. Pembenin rengi biraz daha farklı, daha koyu gibi. Onun dışında da Bingo'nun bu Mutlu Yuvam yüzey temizleyicisini çok seviyorum. Acayip güzel. Yüzey temizleyici Multi Purpose Cleaner. <laughs> Okuyamıyorum aslında. Neyse işte bunun içerisinde beyaz sabun da var. Daha başka ne var bilmiyorum ama acayip güzel bir kokusu var. Yani böyle temizlik yaptığınız buram buram belli oluyor. Bununla yaptığımda evi sildiğimi hissediyorum. Hani Bim'inki de güzel, iyi ama onun kokusu kalıcı değil. Bunun kokusu daha kalıcı. Gün içinde evde kokusunu hissediyorum bunun. İşte bu şekilde benim kullandığım deterjanlar. Bingo'yu, yani şu toz deterjanı hala test ediyorum. Ha çok da anlamam leke çıkarıyor mu çıkarmıyor mu ama o köpük beni zaten cezbetti. O köpükten dolayı alırım ama ilk yıkamalarımda daha çok köpük vardı. Sonrasında ya çamaşır çoktu ya da hani Domestos'un falan köpüğüydü, bilemedim. Ama bir sonraki videolarda ya da soranlar olursa tekrardan bildiririm. Böyle. Şimdi kendime bir kahve yapayım. Kahvemi içeyim. Sema kankam da bir yandan arıyor beni. Video çekmeme engel oluyor tabii ki her zamanki gibi. Konuşalım istiyor ama videoyu ne zaman çekip ne zaman düzenleyeceğim. Ben şimdi bu deterjanları yerlerine yerleştireyim. Bir Nescafe ya da Türk kahvesi yapayım. Gerçi bugün hiç Türk kahvesi içmedim. Türk kahvesi içeyim. Eşim de uyuyor dediğim gibi. Akşam 8 gibi falan uyudu. Saat 10-11 gibi bir uyandı. Geri uyudu. Şimdi saat 12'yi geçti. Öyle. Bugün kahvem tek başıma.
Şimdi bunları yerleştireyim. Kendime bir Türk kahvesi yapayım. Oturayım, içeyim ve videomu düzenlemeye geçerim o zaman.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.